F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dasınız. Ben Meryem. Şu an Almanya gündemine birlikte göz atacağız. Tarih on sekiz Şubat iki bin yirmi beş. Almanya basınında bugün hem Türkiye'ye hem de ülke içi gündeme dair dikkat çekici başlıklar var. Öncelikle Türkiye ile ilgili haberlerle başlayalım. Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesi Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğü konusuna bir kez daha dikkat çekiyor. Haberde gazeteci Bülent Mumay'ın organize suçlarla ilgili bir haberi nedeniyle üç yıl hapis cezasıyla karşı karşıya olduğu belirtiliyor. Gazete, bu olayın Türkiye'deki yargı sistemine bir eleştiri olarak görüldüğünü yazıyor. Gazeteden yapılan analizlerde basın ve ifade özgürlüğüne yönelik bu tarz uygulamaların uluslararası alanda da tepki çektiği vurgulanmış. Bir diğer haber, Bild gazetesinden. Almanya'nın Irak'a yönelik deportasyon uçuşları geniş yankı uyandırıyor. Bu uçuşlarda yalnızca suçluların değil, kadınlar ve çocukların da sınır dışı edildiği iddiaları büyük tartışmalara yol açtı. Özellikle uçuşlarda gönüllü olarak ülkesine dönmek isteyen kişilerin yanı sıra kriterlerin şeffaf olmadığı konusu eleştiriliyor. Bu bağlamda insan hakları savunucuları Almanya'nın göç politikalarına yönelik sıkı bir inceleme yapılması gerektiğini söylüyor. Şimdi gelelim Almanya'nın kendi iç gündemine. Geçtiğimiz günlerde yapılan televizyon tartışması Almanya'nın bir sonraki başbakan adayı olmaya çalışan dört isim arasındaki mücadeleyi daha da belirginleştirdi. Friedrich Merz, Olaf Scholz, Robert Habeck ve Alice Weidel arasındaki bu tartışma ekonomi ve Ukrayna Savaşı gibi önemli konulara odaklandı. Ancak Deutsche Welle'nin haberine göre çevre ve iklim konuları önceki seçimlerde olduğu kadar gündemi meşgul etmedi. Özellikle Almanya'nın ulaşım sektöründen kaynaklanan karbon emisyonlarını yeterince kontrol altına alamadığına dair eleştiriler de dikkat çekiyor. Bir başka önemli uluslararası gelişme Münih Güvenlik Konferansı'nda gündeme geldi. Fransa'nın Ukrayna konusundaki yaklaşımı, Amerikan ve Avrupa liderleri arasında bazı farklılıkların ortaya çıkmasına neden olmuştu. Almanya bu tartışmanın tam ortasında yer alıyor. Şansölye Olaf Scholz, Amerikan yönetiminden gelen bazı açıklamalara eleştiriler yöneltti. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer alan haberlere göre Berlin'in bu konuda daha bağımsız bir diplomatik duruş sergilemeye çalıştığı anlaşılıyor.
Ayrıca Der Spiegel'de yer alan bir röportaj dikkat çekici. Bir dönem dünyanın en iyi tenisçileri arasında yer alan Ukraynalı Oleksandr Dolhopolov şu anda Rusya'ya karşı savaşta cephede olduğunu söyledi. Röportajda savaşın korku ve travmalarından bahsederek günlük hayatta yaşanan zorluklara ve gelecekte fiziksel engelli olarak dönme korkusuna değiniyor. Bu haber Almanya'daki Ukrayna Savaşı'na dair farkındalığı artırma amaçlı ilgi çekiyor. Son olarak eski A B D Başkanı Donald Trump'ın Gazze şeridi üzerindeki tartışmalı planları da Alman basınında yankı buldu. Trump'ın Gazze'yi A B D kontrolüne almayı ve bölgedeki Filistinlileri yeniden yerleştirme teklifine hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat senatörler karşı çıktı. Der Spiegel'de yer alan habere göre bu durum Almanya kamuoyunda Orta Doğu politikalarına karşı bir tartışma başlattı. Bugünkü Almanya gündemi oldukça yoğun ve geniş bir yelpazeye sahipti. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.